Gaz vermek için geldiğinde abi yapacağın ilk iş vananın kafa somununu gevşetiyorsun. Vanaya uygun alyan anahtarla vanayı saat yönünde sonuna kadar çok fazla abanmadan ama sıktığını hissederek kapatıyorsun. Sonra manifold girişini gevşetiyorsun. Manifold girişine mavi hortumu bağlıyorsun. Güzelce elinle sıktıktan sonra vanayı saat yönünün aksine elinle sonuna kadar açıyorsun. Gene sıktığını hissedecek kadar, çok abanmana gerek yok. Müşteriden klimayı çalıştırmasını rica ediyorsun. Çalışan klimada basıncı bu kırmızı skalayı takip ediyorsun. Dönüş saatinde basıncı 3-4 bar arasında bir yerde gördüğünde vanalarını kapatıp tekrar bu vanayı kapatıyorsun. Klima kapalı olmalı bu arada. Kırmızı hortumu açıyorsun. Buradaki gazı deşarj ediyorsun eline gelmemesi için. Bunu söktükten sonra önce bizim bağlantı ağzımızın kapağını takıp güzelce sıkıyorsun. Bunu anahtarla sıkıyoruz ama ya sıktığımızdan emin oluyoruz. Çok abanmıyoruz, kırmıyoruz. Ondan sonra vanayı sonuna kadar açıyoruz tekrar. Ondan sonra da bu kapağı takıyoruz. Bunu da aynı şekilde sıkıyoruz. Kırmayacak kadar ama sıkmamız lazım. Çünkü buralardan gaz kaçabiliyor. Var mı şey?